Sen yoktun. Terk edilmiş bir İstanbul vardı. Yaslanmış gökyüzünün umarsızlığına. Eylül rüzgarlarıyla sararan, bayram kartpostallarına benzeyen. Sen yoktun. Bir çocuk ağlardı istasyonlarda. Gece yarıları uykumu bölerdi hıçkırıkları. Trenler geçerdi göz bebeklerinden. Kirlenirdi bembeyaz umutlarım. Sen yoktun. Tüm dünyayı değiştirebilirdim. Oysa aynalarda eskiyor yüzüm. Ne yana baksam karşımda bir anı. Meğer İstanbul ne çok benziyormuş sana. Sen yoktun. Omuzlarımda paramparça bir yürek, göğüs kafesimde karma karışık bir kafa. Kıvranarak olayların burgacında gezinirim sensizlikte, deliliğin sınırlarında. Sen yoktun. Sen yoktun. Kanayan bir İstanbul vardı.